Ya kızım itiraf et ya, ben senin kızınım de ya, itiraf et.
Hala, o zaman sen de itiraf et. Sen gerçekten bizi seviyorsun değil mi?
Gel kız portakal buraya gel. Sevmez olur muyum tabii? Hı, seviyorum tabii. Sevmez miyim? Dur dur dur. Dur kız geldi bak.
Canım biz nasıl görüşeceğiz?
İtiraf edecek. Hadi. Hadi dur. Oğlan da çok yakışıklı be.
Evet, seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum.
Anne! Anne!
Anneciğim. Bir tanem benim. Oh oh. Abla sen ne seyrediyorsun öyle?
Ne seyrediyorum be? Dizi seyrediyorum.
Neye heyecanlandın o kadar?
Kız Nefise var ya. Kendi derdimize düşmekten televizyon açamıyorduk ya. Ne diziler var biliyor musun? Çok heyecanlı. Ay insan kalp krizi geçirir kız. Vallahi bundan sonra emekliliğimin tadını çıkaracağım ben. Alacağım çerezlerimi, çayımı koyacağım, geçeceğim televizyon karşısına.
Abla ben de iş buldum galiba.
Sahi mi?
Ha. Daha belli değil ama yani olacak gibi sanki.
Ne buldun?
İşte bulaşıkçılık, aşçı yamağı falan restoranda yani.
Nefise, senden bulaşıkçı değil de kız çok güzel masal kahramanı olur. Pollyanna. Bulaşıkçılık buldum diye sevinen tek kişi sensindir herhalde.
Efendim?
Nefise Hanım değil mi?
Evet evet benim, buyurun.
Nefise Hanım, ben lokantadan arıyorum. Bugün görüşme için gelmiştiniz ama.
Evet evet. Geldi mi patronunuz? Konuştunuz mu? Ne diyor?
Ya bizim patron o pozisyonda birini çoktan bulmuş bile. Kusura bakma.
Ha. Anladım. Tamam peki. Teşekkürler.
Ne oldu? Bodrum'da yatların mı battı?
Yok olmamış iş abla. Başkasını almışlar işe.
Yapma ya. Boş ver kız. Sen atom mühendisi değilsin ki. Bulaşıkçılık arıyorsun. Elbet bir gün bulursun. Ha. Nefise. Ben sana iş buldum galiba.
Nerede abla? Ne işi buldun?
Bizim mutfakta. Bulaşıklar bekliyor. Oradan başlasana.
Aman abla ya.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.